Burası eski Ödemiş Devlet Hastanesi. Birçok kişi tabii ki vakti zamanında buraya geldi, tedavi oldu, bakıldı. Daha sonrasında yeni hastanemiz yapıldıktan sonra dedik ki ne kadar güzel, konforlu bir alana kavuştuk ve tabii ki eski devlet hastanesinin yeri de boşaldı. Gördüğünüz gibi artık burası bir mezbelelik haline gelmiş. Otopark mı yapılacak, yeşil alan mı yapılacak, park mı yapılacak, A V M mi yapılacak, ne yapılacak bilmiyorum ama yıllardır buranın boş olması ve bu boş görüntü gerçekten hem Ödemişlileri hem de bizi fazlasıyla rahatsız eder hale geldi. Yerlerdeki çöplere mi bakarsınız ki burada yaşayanlar da var herhalde muhtemelen. Çünkü gördüğünüz gibi bir şeyler asılmış buraya. Çöpler buraya atılıyor, arabalar buraya park ediliyor ve tabii ki temizlenmiyor çok sıklıkla. Çünkü etrafta çok fazla çöp var. Artık buranın bir an evvel işlevsel hale gelmesini istiyoruz. Ödemiş'in en merkezi alanlarından bir tanesi. Burada devlet hastanesi varken hastane caddesinin canlılığı da farklıydı. E, devlet hastanesi kalktıktan sonra, buradan başka bir yere taşındıktan sonra Hastane Caddesi'ndeki esnaflar da biraz kan ağlamaya başladı. Buraya acil bir şey yapılmalı ki Hastane Caddesi hem eski popülerliğine kavuşsun hem de bu görüntü kirliliği ortadan kalksın.